Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yine yeniden Sweet Bonanza'da birlikteyiz. 10.000 liralık bir bakiyemiz var. Güzel bir oyun olması temennisiyle oyunumuza başlıyoruz. 1000 liralık bir satın almayla başlayacağız. Hepimize bol şans. Başlıyoruz. Umarım bu sefer güzel bir oyun, güzel bir kazançla günü bitiririz. 15 çarpan boşa gitti yine. 32 çarpan yine boşa gitti. Çarpanlar boşa gitmeye devam ediyor. Güzel 10 çarpan verdi burada. Güzel. Devamını getirir umarım Bonanza. Evet. Kötü başladık. Olsun. Moral bozmak yok. 1000 liralık bir satın almayla tekrar devam ediyoruz. 25 çarpanımız var. Devamı gelir mi? Gelmedi. Olsun. 25, 33 çarpanımız da burada var. Güzel bir çarpan gelir mi? Yok maalesef. Yine düşük kaldı. Evet, karpuzlar devamı gelmedi. 50 çarpanımız var ama maalesef. Üzümler. 18-22 çarpanımız var. Güzel. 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 Bu elde bahsi kurtardık. 1200 liralık bir satın almayla şansımızı tekrar deneyelim. Karpuzlar geldi. Devamı gelmedi. 20 çarpan boşa gitti. Evet, boş geçmeye devam ediyoruz. İnanılmaz ya. Hiçbir şey atmıyor Bonanza bugün.
Güzel. Karpuzlar. Devamı gelmedi. 2 çarpanımız var. Boş geçtik maalesef bu eli. 1200 liralık satın almayla tekrar devam ediyoruz. Güzel. Muzlar da geldi. Karpuzlar da geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Gelmedi. Olsun. Çok kötü değil. 14 çarpanımız var. Devamı gelmedi. Karpuzlarla elmalar da gelseydi burada güzel olacaktı. Erikler, üzümler, karpuzlar, şekerler. Çarpan gelir mi? Gelmedi be. Elmalar geldi. Karpuzlar geldi. Devamı gelmedi. Evet. Çarpanımızı satın almayı 1600 liraya çıkartıp şansımızı denemeye devam ediyoruz arkadaşlar. 33 çarpanımız yine boşa gitti burada. Gelmemekte ısrar ediyor maalesef. Yine her şey. Erikler geldi. Devamı gelmedi. Yine 1600 lirayla devam ediyoruz. Boş geçirmeye devam ediyor Bonanza bizi. Elbet şans bizden yana gülecek. Güzel üzümler geldi. Muzlar geldi. Erikler geldi. Elmalar gelir mi? Gelmedi. Devamı gelseydi güzel olurdu. 18 çarpanımız vardı. Boş geçmeye devam ediyoruz. Karpuzlar geldi. Gelmedi.
Erikler, üzümler, 10 çarpan. Yine bir 14 çarpanımız boşa gitti. Maalesef Bonanza çarpanları vermemekte diretiyor. 2000 liralık bir satın almayla şansımızı tekrar deniyoruz arkadaşlar. Bakalım el mi yaman, Bonanza mı yaman göreceğiz. 26 çarpanımız var. Güzel. Üzümler geldi. Karpuzlar gelmedi. 33 çarpan fena değil. 31 çarpanımız fena değil. Kötünün iyisi olsun. Buradan yürürüz umarım. Üzümler geldi. Karpuzlar. Elmalar geldi. Çarpan gelir mi? 8 çarpanımız var. 18 çarpanımız var burada ama yine devamı gelmedi maalesef. Boş geçirmeye devam ediyor Bonanza bizi. Maalesef burada da bahsi kurtaramadık. Çarpı satın almamızı 1000 liraya düşürüp tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. 10 çarpanımız var. 25 çarpanımız var ama biraz daha verseydi bir şeyler güzel olacaktı. Çarpanlar boş geçip gidiyor. Abi şunları ver artık ya. Birer eksik, birer eksik. Şaka gibi ya. Şaka gibi hiçbir şey vermiyor. Boş geçip duruyoruz. Nasıl olacak bilmiyoruz. Hadi artık bir şeyler olsun bu el. Erikler. Güzel. Karpuzlar. Güzel. Güzel. Hadi bir çarpan daha. Güzel bir çarpan daha verseydin. 30 çarpan fena değil. Güzel. Güzel. Buradan geri döneriz belki.
25 çarpanımız var. Muzlar geldi. Erikler, şekerler. Çok güzel. Çok güzel. Güzel bir el olmaya devam ediyor. Hadi böyle devam. Muzlar geldi. Üzümler, erikler. 10 çarpanımız var. Bir çarpan daha gönderir mi? Göndermedi. Fena değil. Güzel bir el devam ediyor. Güzel üzümler de geldi. Erikler de geldi. 10 da çarpanımız var. Güzel abi. Evet. Şekerler, elmalar. Abi çok iyi. Bir çarpan daha at buraya be. Bir çarpan daha at buraya be. Bir çarpan daha. Hadi bir çarpan daha. Neyse 9 çarpanımız var. Güzel. Güzel abi. 3700 liralık bir kazanç var bu elde. Çarpan satın almamızı 1600 liraya çıkartıp devam ediyoruz abi. 10 çarpanımız var. Muzlar geldi. Devamı gelmedi. Olsun. Evet, erikler güzel. Karpuzlar. Hadi bir çarpan daha. Bir çarpan daha. 12 çarpanımız var. Çok iyi. 174 katına 12 çarpan. Güzel abi. Karpuzlar. Üzümler. Çarpan gelir mi? Gelmedi. Karpuzlar, üzümler. 15'te çarpanımız var. Fena değil. Güzel. 1600 lirayla devam ediyoruz abi. Haydi Bonanza. Yap bir kıyak artık bize de. O çarpanlar boşa geçmeye devam ediyor abi. Şöyle Bomboş bir el geçtik ya. O bonanza. Bizi mi sınıyorsun anlamıyorum ya. Bu nasıl bir iştir ya. 1600 lirayla devam abi. Yılmak yok. Buradan devam. 15 çarpan yine boşa geçti. Her güzel elin devamı. 25 çarpan gitti yine ya. Abi hiç mi bir şey olmaz ya? Patır patır çarpanlar gidiyor ya. Biz bunu ne yapalım ya? 20 lira ya, şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar, 1000 lirayla devam edeceğiz satın almamıza. Bir şekilde burayı buradan çevireceğiz yani, başka yolu yok. Güzel çarpan gönder artık. Abi ne güzel el gönderiyorsun. Bir çarpan gönder de tam olsun ya. Hiçbir şey yok ya. Bomboş. Al işte. Muzlar. Devamını getir be. Devamını getir işte ya. Üzümler, erikler gelir mi? Karpuzlar geldi. Erikler geldi. Muzlar geldi. Çarpanlar da fena değil. 14-19 çarpan. Hadi en azından bu el kasayı kurtaralım. Kurtaramadık. 1000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. 10 çarpanımız var. Erikler de geldi. Devamı gelmedi. Üzümler geldi. Erikler geldi. 12 çarpan daha geldi. 20 çarpanımız var. Fena değil. Fena değil. 5'te spin geldi. Çok güzel. Oradan belki çıkartırız. 55 çarpan yine boşa gitti abi. Şaka gibi ya. 55 çarpan ya. Muzlar. 19 çarpanımız var.
24 çarpanımız var. 34 çarpanımız var ama devamı gelmiyor abi. Şuraya bir iki tane daha bir şey at da yani gönderdiğin çarpan bir şeye benzesin be Bonanza. Muzlar. Devamı yok tabii ki her zamanki gibi. Yine büyük çarpanlar boşa geçmeye devam ediyor. <clears throat> Abi 1600 lirayla devam ediyoruz. Yaktık gemileri. Bakalım. Bir şeyler olacak artık. 19 çarpan yine 21 çarpan gitmişti orada. 14 çarpanımız var. 19 çarpan oldu. Erikler de geldi. Ama devam. Biraz, biraz daha bir şeyler olsaydı güzel olacaktı. 20 çarpanımız yine boşa gitti. Üzümler, şekerler, muzlar geldi. 8'de çarpanımız var. Fena değil. Elmalar. Elmalar, elmalar. Devamı gelmedi ki ne yapar? Çarpan gelir mi? 6 çarpanımız var. Bir çarpan daha gönder be Bonanza. Güzel. Güzel. Güzel de işte devamını getirse daha güzel olacak. 1600 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. 30 27 çarpanımız var. Ama bir iki bir şey daha atsaydı şuraya güzel bir kazanç olurdu belki de. Göndermiyor. Üzümler geldi. Haydi bonanza, haydi bonanza, haydi bonanza. Boş geçirmeye devam ediyor ya. Yok abi. 2400 lirayla satın almayla devam ediyoruz abi.
Yaktık gemileri. Bakalım buradan bir şeyler çıkacak eninde sonunda. Şekerler. Devamını getir işte ya. Devamını getir işte abi. Yok ya, şaka gibi ya. 8 çarpan ne ya? 8 çarpan ne ya? Bonanza ya. Yine bir 8 çarpan. 1200 lirayla devam abi. Ya Herru ya Merru. Buradan dönüş yok artık. 15 çarpan. 15 çarpanı burada versen ne olur, vermesen ne olur. 37 çarpan yine boşa gitti. Abi patır patır boş geçiriyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. 12 çarpanımız var. 27 çarpanımız oldu. Ama devamını getir işte şunun ya. Devamını getir işte şunun bonanza ya. 5 spinimiz var burada. 15 çarpanımız var. Devamı gelmediği için çok da bir şey ifade etmiyor açıkçası. 100 çarpan. Of. Abi şunun devamını getir işte ya. Ya şunun devamını getir. Şuraya bir şeyler at ya. Gözünü seveyim ya. Şaka gibi ya. 100 çarpana hiçbir şey göndermiyor ya. 1200 TL'lik satın almayla tekrar devam ediyoruz. Bonanza moralimizi bozmaya devam ediyor. Abi bomboş geçmeye devam ediyor. Şuraya bak. Böyle bir oyun olamaz ya. 18 çarpan burada ne işimize yarayacak ki? Bir şeyler at ki işe yarasın yani.
Abi 6 çarpan ne ya? 6 çarpan ne ya? 1200 lirayla yine devam ediyoruz arkadaşlar. Maalesef boş geçmeye devam ediyoruz. Bugün Bonanza'ya çalışıyoruz anlaşılan. Patır patır gidiyorlar ya. Yok abi. 1000 liralık satın almayla şansımızı denemeye devam ediyoruz. Yine hiçbir şey olmayan bir el gibi görünüyor. Göstere göstere gidiyor her şey. Üzümler geldi. Erikler de geldi. Karpuzlar da geldi. Çarpan gelseydi güzel bir çarpan güzel olurdu da göndermedi. 5 spinimiz var ekstradan. Bakalım oradan bir şey çıkar belki. 26 çarpan gitti gene gözlere göre. 12 çarpanımız var. Fena değil. 20 çarpanımız var ama yine boş bir 20 çarpan oldu bu. Maalesef çok bir şey olmadı yine bu elde. 1000 lirayla tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Her geçen el cepten yemeye devam ediyoruz. Bomboş eller geçiyor.
Gelir mi devamı? Güzel bir çarpan gelir mi be? Güzel bir çarpan gelir mi be? Nerede? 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 Bonanza bize çarpan gönderecek de biz de göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şansımızı 800 lirayla deneyip bakalım ne olacak göreceğiz. 20 çarpanımız var. Güzel bir şeyler olur mu? Güzel bir şeyler olur mu? Yine hevesimizin kursağında kaldığı bir oyun oldu. Şansımızı 500 lirayla bir kez daha deniyoruz. Bakalım ne olacak? 55 çarpan ama boşa giden bir 55 çarpan. Hiçbir şey vermiyor. 55 çarpan biz ne işimize yarasın? Bomboş bir oyun olmaya devam ediyor abi. Artık son 100 lirayı da kullanalım. Bakalım ya Erru ya Merru. Of of of. 72 çarpan yine boşa gitti abi. 50 çarpan. Heh, buraya 50 çarpan versen ne olur, vermesen ne olur.
Maalesef kazanamadık bir şeyler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız sevinirim. İlerleyen zamanda güzel içeriklerimiz olacak. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler.